Diksiyon kursundan herkese merhaba. Bugün sizlere biraz haber çalışması yapalım istiyorum sizlerle birlikte. Ee, haber nasıl okunur, nasıl seslendirilir? Eğer yarın öbür gün bir yerde bir haber spikeri olursanız nasıl haberleri sunacaksınız? Hadi gelin şimdi ona bakalım. Sizin için bazı haberler seçtim. O haberleri seslendireceğim. beş nokta üç milyon memur ve memur emeklisini kapsayan düzenlemeye göre birinci derece memur olmak kaydıyla tüm öğretmenlerin, iki yıl ve üzeri yükseköğrenim mezunu polislerin, alan sınırlaması olmaksızın dört yıllık yükseköğrenim mezunu sağlık çalışanlarıyla din görevlilerinin ek göstergeleri üç bin altı yüze yükseltilecek. Ek göstergesi üç bin altı yüze çıkan ve otuz yıllık hizmeti olan bir memurun emekli aylığı bin iki yüz otuz dört ila bin üç yüz doksan bir lira, emekli ikramiyesi ise kırk dört bin beş yüz ila elli bin yüz elli lira arasında artacak. İspanya donanmasına ait San Jose gemisi bin yedi yüz sekiz yılında battığında iki yüz tona yakın altın, gümüş ve zümrüt taşıyordu. Gemideki toplam hazinenin on sekiz milyar dolar değerinde olduğu düşünülüyor. Kolombiya ordusu San Jose'den yeni görüntüler paylaştı. İşte tarihin en büyük definesi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bugün beklenen yağışlar nedeniyle otuz altı kente sarı kodlu uyarıda bulundu. Yapılan son değerlendirmelere göre Marmara, Karadeniz, Akdeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde sağanak yağış bekleniyor. Dünya Bankası küresel ekonominin bu yıla ilişkin büyüme tahminini yüzde dört nokta birden yüzde iki nokta dokuza indirdi ve stagflasyon riskinin arttığı uyarısında bulundu. Banka, Türkiye ekonomisinin bu yıla ilişkin büyüme tahminini ise yüzde ikiden yüzde iki nokta üçe çıkardı. İnternet arama motorlarında kullanıcıların yönlendirildiği iddiasına Google cevap verdi. Meclis Dijital Mecralar Komisyonu'na rapor sunan şirket, Türkiye'ye özel bir algoritmanın olmadığını savundu.